Haydi bu cümlelerin çevirisini yapalım. Kitabı yarına kadar teslim etmelisin. Kitap yarına kadar teslim edilmeli. Arkadaşlar, bir önceki videoda cümlenin pasif aktif çalışmasına başlamıştık. Geçmiş zamanla ilgili yaptık. Present perfect ile ilgili çeviri yaptık. Aktif ve pasifini. Şimdi de arkadaşlar modal'larla ilgili başlıyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Kitabı yarına kadar teslim etmelisin. Teslim edilmeli. Bu pasif durumdaki cümlemizdir. Bu da aktif durumdaki. Haydi başlayalım. Kim teslim etmeli? Sen. Teslim etmelisin. Kim sen? You. Burada zorunluluk var değil mi arkadaşlar? Must kullanmak istiyorum. You must. Devamında teslim etmek. Hand in kullanabilirsiniz. Ya da deliver. Ben deliver yazayım arkadaşlar. Teslim etmelisin. Neyi? Kitabı. Belli bir kitap olduğu için the ekini getiriyorum. The book. Kitabı teslim etmelisin. Ne zaman? Yarına kadar. By tomorrow. Yarına kadar kitabı teslim etmelisin. Kitap yarına kadar teslim edilmeli. Pasif bir durum vardır. Be verb 3 gelir ve zorunluluk olduğu için de meli malı must ekiyle birleştiriyoruz değil mi arkadaşlar? Burada nesnesi durumunda olan yapımız özne durumuna geliyor. Neyi teslim edilmeli? Kitap. Kitap özne durumundadır. The book. Teslim edilmeli. Must. Be verb 3. Be. Teslim etmek. Deliver, delivered. Kitap teslim edilmeli yarına kadar. By tomorrow. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.